170.700 kilometrede 2005 model Hyundai Elantra 1.6 16 valve araç sahibi müşterimiz aracının aşırı su eksiltmesi ve yağ eksiltmesi şikayeti üzerine işletmemize silindir kapak contası değişimi işlemi için başvurdu. Şimdi silindir kapağımızı açacağız. Bakalım contamız ve kapağımız nasıl? Hep beraber göreceğiz. Silindir kapağımız söküldü. Orta noktalardan biraz yakmış arkadaşlar. Silindir kapak contamızda daha net belli. Şöyle göstereyim. Şu karartmayı görüyorsunuz. Buradan yakmış. Ve blok yüzeyimiz bu şekilde. Pistonların üzerinde karartmalar var. Bunun sebebi de araç ilk çalıştığında 1-2 saniye duman atıyor. Duman lastiklerinden dolayı arkadaşlar. Araçta şu an yağ yakma yok. Motorumuz güzel. Silindir kapağımız kapakçıya gidecek. Güzelce kontrolleri sağlanacak. Değişmesi gereken parçalar değiştirilecek. Daha sonra toparlayacağız ve araç sahibimize teslim edeceğiz. Bu işlemlerden sonra araba tamam.